Elazığ Belediyesi, kamu personel seçme sınavına girecek adaylar, veliler ve sınav görevlileri için ücretsiz ulaşım hizmeti sunacak.
Elazığ Belediyesi otobüsleri bir Ağustos iki bin yirmi bir Pazar günü Ö S Y M tarafından yapılacak olan K P S S'ye gireceklere ücretsiz olacak. K P S S'ye girecek vatandaşların sınav yerlerine daha kolay ve rahat ulaşımı için Elazığ Belediyesi otobüsleri bir Ağustos Pazar günü ücretsiz hizmet verecek. Sınav günü K P S S'ye girecek vatandaşlar sınav giriş belgelerini, sınav görevlileri ise görev belgelerini göstererek belediye otobüslerinden ücretsiz faydalanabilecek. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları sınava girecek adaylara başarılar dileyerek ülkemizin dört bir yanında sınavda ter dökecek kardeşlerime zihin açıklığı diliyor, her birine gönülden başarılar diliyorum. Allah'ım emeklerini boşa çıkarmasın dedi. Başkan Şerifoğulları bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yapılacak kamu personel seçme sınavı sırasında öğrencilerin konsantrasyonlarını bozacak şekilde gürültü yapılmaması konusundaysa vatandaşların daha hassas davranması ricasında bulundu.